Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün dört ay sonra ilk defa bizim bu bölgeye yağmur yağdı. Yani ceviz bahçemiz dört ay sonra ilk defa yağmur suyuyla buluştu. Çok şükür dört ay gerçekten çok uzun bir süre. Yani baya bir su sıkıntısı çekti. Türkiye'nin çoğu bölgelerinde gerçekten su sıkıntıları ciddi derecelerde yaşandı. Bizde su sıkıntımız yok şu an Allah'a şükür. Havuz, e, aşağıda zaten kuyumuz var. Ama tabii ki yağmur suyu hiçbir şeye benzemiyor. Çünkü komple e, sulandığı için, çok güzel suyu emdiği için yağmur suyu tabii ki bizim için gerekli. Zaten e, yağmurla birlikte ne oluyor? Yapraklar da suyu almış oluyor. Şimdi e, suyun gerçekten ciddi derecede olduğu yerlerde, mesela bizim burada su sıkıntımız olmuş olsaydı, vardı zaten de çözdük. E, olmuş olsaydı mecburen her hafta biz buna yapraktan sulamasını yapacaktık yani. Yani ilaçlamayla yapraktan beslemesini yapacaktık. Onun dışında çünkü başka bir alternatif yol yok. Su yoksa yapraktan beslemeyle takviye olacaktı. Zaten yapraklar serum görevi gördüğü için buradan direkt yapraklardan ağaç bünyesine çekmiş olacak ve meyvelerini beslemiş olacaktı. Şimdi cevizleri kontrol ettiğimizde bakın şöyle az önce açtım. Son durum bu şekilde. Bakın Allah'a şükür şu anda bizim cevizlerimizin içi dolu dolu gidiyor. Kabuğundan şu anda zaten zor ayrılıyor. Şu, şu kabuğunun yani kahverengiye tam dönmesi lazım ki o zaman cevizin tam olduğu anlamına geliyor. Şu bakın içindeki de beyaz şöyle. Yani bunun daha var. Dediğim gibi nereden baksak bizim Eylül şey Ekim sekiz on gibi hasat süresi var gibi gözüküyor. Yine duruma bakacağız tabii ki. Bakın şu anda şimdi besleme ve besleme, gübreleme, işte sulama gibi bunları e, önem verdiğimiz için bakın şu an buralarda pek gözükmüyor boşluk. Bakın. Yani şu an hiçbir boşluk yok. Uçlarda normalde doldurmadığında boşluklar olur. Allah'a şükür şu anda boşluk falan gözükmüyor.
Dediğim gibi yani dört ay sonra gerçekten o kadar çok e, mutlu olduk ki çocuklar gibi sevindik. Bakın baktığımızda bayağı bir geçmiş. Yani bir karıştan fazla e, bir su geçmiş ama biz yine sulamasını yapıyoruz. Çünkü çok ciddi derecede bir yağmur söz konusu olmadı burada. Ha, oldu ama bayağı bir olmadı. Yine bir karış kadar geçmiş olduk. Ne yapıyorduk? Biz şimdi dört buçuk beş saat yani seksen doksan ton gibi su basıyorsak bugün ben bunu şu an zaten çalışıyor. Ee, yarı yarıya düşüreceğim. Yani iki iki buçuk gibi saat gibi sulamayı gerçekleştireceğim ki ağaçlarımız hem dünden yağmuru ve bugünkü sulamamızın birleşmesi sonucunda ağaçlarımız tam anlamıyla suyunu almasını istiyorum. Çünkü dün gün boyu yağmadı. Gün boyu yağsaydı belki de sulamamıza gerek kalmazdı. Bugün de biraz yağışlı gösteriyordu ama maalesef şu anda hava zaten bulutlu ve önümüzdeki haftalarda da gerçekten yine aynı şekilde yağmur falan gözükmüyor. Ee, şimdi bu yağmur tabii ki bizim için altın değerinde. Ee, dediğim gibi hem susuzluk çeken yerlerde e, ve biz de çünkü sadece burası sulanıyor. Bakın buralarda sulanmıyor. Bizim için gerçekten çok iyi oldu ve hasata yakında yağmurun yağması tabii ki hasatı da biraz daha e, erkene çekebilir. Çünkü e, yağmur yağmadığında yağmazsa bu kabukları ayrılmıyor. Yağmur yağdığı zaman kabukları, şu yeşil kabuk daha iyi ayrılabiliyor. Onun için yani yağmur tabii ki olmazsa olmaz. Hasata yakın bir daha yağmur yağsa çok güzel olur. İşte bu sene gerçekten iklimle ilgili çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Artık Allah sonumuzu hayretsin tabii. Bu, bu yine bir başlangıç. Şimdi ben geçen hafta buralara potasyumu vermiştim. Üst tarafa da verdik potasyumu. Bu hafta off geçtik. Artık haftaya vereceğiz. Şimdi vallahi yapraktan bir dahaki sanırsam bir dahaki önümüzdeki haftada yapraktan bir defa potasyumu atarım. Artık topraktan olayı bitirdim. Yani geçen haftada verdim. Bu hafta boş geçiyoruz. Bir dahaki haftaya da yapraktan bir potasyum direkt, çünkü çabuk emilim olduğu için topraktan, e, yapraktan vereceğim. Sezonun potasyumunu da kısmetse bitirmiş olacağız.
Yani dediğim gibi su sıkıntısı yaşayan yerlerde de yapraktan e, potasyum beslemesi, işte içinde aminoasit, çünkü e, ağaçlar gerçekten strese giriyor. Yani hava sıcaklıkları hala devam ediyor. Yani otuz derece hava gösteriyor ama bakmışsın otuz otuz sekiz derece gibi e, nemle birlikte hissedebiliyorsun. Onun için içine ben aminoasit veya deniz yosunu potasyumun içine karıştırıyorum. İkisini bir atmış oluyorum. Bakın yapraklar şu anda normal diyelim. Hasata yaklaştık zaten. Yapraklar bu şekilde. Çok güneş alan yerlerde biraz sararma tabii ki olabiliyor artık. Bakın. Geçen hafta zaten yakından e, videosunu çekmiştik cevizlerin. Yani dört ay sonra gerçekten yağması bizi mutlu etti. Gönül isterdi ki tabii ki yaz boyunca yağsın ama yağmadı. Eskiden yazları gerçekten devamlı yağardı yağmurlar. Ama işte iklim değişikliğinden dolayı yazları artık bu yazın hiç yağmur yağmadı. Kesinlikle yağmur düşmedi bizim buralara. Dediğim gibi işte en son dört ay sonra bizim buralara e, yağmur düşmüş oldu. Gerçekten çok da iyi oldu. Çünkü hadi bizim hadi bahçelerin dışında bakın yukarılarda orman var zaten. Ormanlardaki meşe ağaçları bütün civarlarda artık susuzluktan, yani o güneşten yanmış. Meşe ağaçları yaprakları komple yanmış, kavrulmuş. Onun için gerçekten yağmur son derece bizim için geç de olsa çok iyi oldu. Yine yakından kontrol ettiğimizde kalibre olarak kalibremiz Allah'a şükür iyi. Bakın tepesinde maşallah bu sene cevizimiz var. Ee, çünkü sık olduğunda biliyorsunuz cevizler zaten küçük olur ama işte bizimkiler de bu şekilde. Allah'a şükür iyiler. Bakın. Yani ne kadar seyrek olursa kalibre o kadar büyük olacak. Geçen hafta da çekmiştik. Bu hafta daha da irileşmişler. İçini çünkü doldurdukları için. Bakın burada da mesela benim bu geçen sene e, aşı yaptığım ceviz. Bakın. Bakın aşı yerleri buradan zaten. Bakın şunlardaki cevize bakın maşallah. Erik kadarlar. Yani seyrek ne kadar seyrek olursa ağacın meyve beslemesi o kadar daha iyi oluyor. Daha çok e, vitamini onlara gitmiş oluyor çünkü bakın. Geçen seneki. Bak.
Yani kalibre olarak gerçekten mükemmel. Yani geçen sene aşı yapmamıza göre bakın. Yani çok çok iyi maşallah. Evet. Yine aynı şekilde bizim bahçemizin son durumu bu şekilde gidiyor. Bakın. Evet. Çünkü gece gündüz gerçekten tarlada yattık kalktık. Çok emek harcadık. Yani bu işe e, gönül verdik gerçekten. Bu ceviz işine gönül veren arkadaşlar bilir. Yani tarlada bir iş olmasa da gelip bahçede oturması bile onu mutlu eder. Seyretmesi böyle onu mutlu eder gerçekten. Bizdeki de bu ceviz sevgisi aşkı olduğu için sürekli biz içindeydik. Yani aksatmamaya çalıştık suyunu, gübresini. İşte Allah istedim, işte istediğimi de veriyor. Yani geçen sene mesela dediğim gibi yoktu. Allah isterse verir, istese istemezse vermez. Yani geçen sene, ya bu sene daha doğrusu, <clears throat> evet bu sene biz dedik suyumuz bitti. Suyumuz hiç yoktu. Dedik ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hani her şey dedik buraya kadar artık. Yani cevizimizin senaryosu dedik bitti. Buraya kadar. İkinci bir senaryosu yok. Yani Allah bir kapıyı kapatıyorsa diğerini de açıyor. İşte dediğim gibi aşağı su vurdurduk. Günlük en az otuz ton gibi su çıkıyor. Yani Allah verdi mi gerçekten veriyor. Umudu kesmemek lazım. Dedik biz Allah elbet bir yerden verecek. Tabii ki biz de çabaladık. Umudumuzu kesmedik. Vurdurduk. Oradan suyumuzu bulduk Allah'a şükür.